Afyonkarahisar Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Zeybek bir talimat verdiler. Trafik düzeninin düzgün hale gelmesi için açık otoparkları kullanan vatandaşlarımızın ödeme kolaylığı olması açısından bir talimat verdiler. Bunu biz kendimiz bilgi işlemle beraber paslaştık. Vatandaşımız herhangi bir şekilde bu on iki istasyondan bir tanesine girdiği zaman ödemesini şu anda fiilen nakit olarak yapıyor idi. Ama bundan sonra vatandaş arzu ederse kendisi ödemesini çıkar otoparktan herhangi bir sorumluyla, e, sorumluya nakit ödeme yapmaksızın evine gidip oturduğu yerde T C kimlik numarasını girerek, kendi doğum tarihini girerek, Kişisel Verilerin Korunma Kanunu'ndaki standartlara uyarak o verileri girmek kaydıyla yeni bir uygulama başlattık. Bu uygulama belediyemizin sitesinde mevcut olup artık açık otoparklarda hem borç sorgulanabilecek hem de aynı yerde kredi kartıyla ödeme yapılabilecek. iki liraya da ödeme yapabilirler, iki yüz liraya da ödeme yapabilirler. Burada vatandaşlarımıza ödeme kolaylığı getirdik. Vatandaş mesai saati bittiğinde görevliyi bulamayınca bu parayı nereye ödeyeceğim diye o bölgede o istasyonlara yakın olan esnaflara emanet para vermek şekliyle bir uygulama yapılıyordu. Bu da uygun bir şartlarda uygun bir ödeme şekli değildi. Biz de buna bir kolaylık daha getirdik. yedi yirmi dört açık olan Kadın Ana Otoparkı ile belediyemizin altında bulunan Karaman Otoparkı'nın altında hem kredi kartı hem de nakit ödeme kolaylığı getirildi. Vatandaş istediği dakika yedi yirmi dört gidip açık otoparktaki borcunu kapalı otoparklarımızda ödeyebilirler.